Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle yepyeni bir oyun Dream League Soccer ile karşınızdayım. Bu yenisi galiba 2020'si. Onu oynayacağım arkadaşlar. Brawl Stars çekmedim bugün. Yeni bir oyun çekmek istedim. Bir de bunu buldum, futbol oyunu. Bakalım başlayalım şimdi. Ben şimdi yeni indirdim oyunu zaten. Ama eskiden oynadım 19'unu falan. Alışayım yani biraz oyuna. Hadi başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Şöyle ah. Şurada şunu alabilirsek. Hop, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuna verelim. Bas. Hayır. Hayır. Tamam, çok iyi. Şunu alabilirse o. Çok güzel aldı. Buradan bir gol gelir bence. Vur. Çok mu kolsuzuz ya? Evet, kötü oynamanın sonuçları bu. <laughs> Hadi bakalım. Bas bas Firmino. Tamam. Olsun olsun. Gol atacağız. Bu maç kazanacağız. Hadi bakalım. Bu maçı kazanacağız. Hayır. Ops. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bas abi oradan. Hayır. Oha abi. Abicim foul var orada ya. Hayır. Tamam. Foul yaptık. Sarı kart yemedik. Sıkıntı yok. Tamam tamam. Al onu ya. Olmaz böyle iş. Tamam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Gene kayalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayır, tamam. O topa, uf, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gol garanti. Abi ben ne dedim ya? Uf, çok güzel gol. Tamam. Basit bir gol ama güzel gene de. Bakalım. Geçelim buraları. Evet, hemen. Hop, şöyle aldım topu. Hayır, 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 hayır. O topu al. Tamam, şu yukarıdan oynamayı deneyelim. Verelim topu. Hop, verdik. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi ama çok yavaşsınız ya. Ortaya atsam, vursam, hadi vuramadım. Olmadı, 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 olmadı. Çok yorulmuşum. Burada Olan adamlar var. Onları değiştirmemiz lazım. Şimdi ilk önce kalecimizi şu adam yorulmuş. Şunu değiştirebilirim şununla. Başka. Bununla da şunu değiştirelim. Tamamdır. Bitti. Bir tane daha değişiklik hakkımız var. Şöyle başlayalım. Çok iyi. Uzağa deneyeceğim. Abi. İstediğim yere atamadım topu ama ona vurma. Abi çok iyi, çok iyi. Ver şunu topu. Şuraya çek. Çek abi. Vur. Abi ben ya istediğim yere atamadım ben. En soldaki adamı atacaktım, olmadı. Şunu vurabilirsek çok iyi vurduk. Önüne bırak topu. Yetiş ama ona, yetiş ama. Olmadı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şurada var. Tamam, bu topu kaçırırsak süper. Süper, süper, süper. Tamam, gene süper. Ama sakın topu alma. İleri at şunu. Abi istedi. Aha, oldu, oldu, oldu. Hayır. Abi ona gelişine vursana ya. Olmadı. Şuna geç. Şuna. Bas abi. Abi bas şuna. Şuna bas. Hop. Tamam, süper. Şöyle yine pasımızı verelim. Şöyle verelim. Süper. Süper şöyle. Uzaktan. Abi. Tamam. Abi tam direkten döndü ama, değil mi? Direğe çarptı ya. 90'a gidiyordu şut. O nasıl gol olmaz ya? Tamam. Şimdi şuraya vermek istiyorum. Alamadık. Tamam. No problem, no problem. Şöyle bas. Bu adam koşmuyor galiba. Unutmuş koşmayı. Bu da karantinada kaldı galiba. Şöyle verelim. Şuna bir iş offside olmadı. Hop şöyle. Tamam, tamam, tamam. Yanlış oldu. Yanlış. Yapamadım. Heyecanlandım, tamam. Olmaz. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Geri çek. Abi 90 artı 2 verdi. Vur. Abiciğim ama o olmadı. Ama bir golle kazandık. Gene iyiyiz. Gene iyiyiz. Tamam. Bir golle kazanmayı başardık şimdi. İkinci maçımıza geçelim.
Devam et. 1-0. Süper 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 süper. Bunun eskiden hilelisini oynuyorduk. O çok güzeldi. İstediğimiz herkesi alıyorduk. Ama şimdi ben hileli oynamayacağım. Böyle oynayalım. Sonra isterseniz yorumlarda belirtme oynamayın. Hilelisini de oynayabilirim. Şimdi bakalım. Tamam. Bunları sonra geliştireceğim. Tamam, bir dakika. İlk önce şu takımımıza bakalım. Şöyle yapmadan önce bakalım bu. Tamam, yorulan yok ama şunu ben şunu takmayacağım ya. Yok yok, iyi böyle, tamam. Takımımız güzel. Firmino süper, tamam. Oynayalım. Bu maçı da kazanalım, hadi bakalım. Yağmurlu bir maç. Şöyle sola verelim. Bas oradan abi. Tamam, sola verdim. Tekrar sola verdim. Sağa yapıştırdım. Güzel gitti ama gol kaleye çok yaklaşmadı. Bakalım. Vurdum orada. O falsolu gitmiş ama güzel gitmiş yani. Şuraya vurabiliriz abi. Firmino. Hadi bakalım. Aa, iyi ki değmedi ayağına. Tamam, hiçbir şey yok abi. Ama tamam, çok güzel aldık. No problem. Şimdi buradan yardır yardır yardır. Ama hayır hayır hayır. Ne yaptım ya? Abi hiçbir şey yok. Hakem bize oynuyor abi. Hakem bize oynuyor. Bu kez bir şey olabilir ama olsun. Olsun. Gol olmayacak ki. Evet. Olmadı. Neyse, direkt bence şöyle vuralım. Tamamdır. Oo, bu adam geldi. Şöyle vurmak istiyorum. Şuradaki adam. Süper. Tam istediğim oldu bu kez. Ama adam yavaş. Hadi bakalım. Firmino'yu çıkartmayalım orada. Tamam, Firmino aldı topu. Şöyle verebilirsin. Koş oğlum. Koş koş koş, lütfen koş. Abi koşsanıza ya.
Hiçbir şey yok. Yeni ama. Ver kırmızımı. Ver kırmızımı, gideyim ben. Oo abi vurmuşuz da gerçekten. Hiçbir şey yok bu kez. Abi koş şöyle verelim. Firmino koş be oğlum. Adamsın sen. Adamsın. Vur. Çok mu bastım ama ya? Bakalım. Orada güzel koştu. Koştu. Abi ben nereye vurmuşum o topu ya? Şu bas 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 abi bas abi bas abi. Koşarsın onu sen. Şöyle. Aha, orada adam var zaten. Tamam. Alalım topu. Şöyle verelim. Bir gol atmamız lazım. Bitti. Bir gol atmamız lazım. Golü atıp basit gol atacağım abi. Basit gol atıp maçımı kazanacağım ben. Riske atmayacağım. Avantajı ver. Dokunma topa. Topa dokunma. Tamam, şimdi dokunabiliriz. Ha, tamam, sıkıntı yok. Şöyle biz verelim adamımıza topu. Tamam, şöyle verelim. Buradan git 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 git. Tamam. Tamam, Firmino lütfen topu kaptırma abi. Tamam. Şunu ver. Firmino al. Şöyle. Abi ben niye dışarı atıyorum topu ya? Topu niye dışarı atıyoruz biz? Boş ver, boş ver. Devam, devam, devam. Topu aldım. Topu aldım. Hadi hadi bas bas bas. Adam abi ölmüşler ya. Şansımı denedim. Biraz daha sağ yapsaydım belki gol olabilirdi. Ama olsun. Bakalım, tamam. Ama saate bakmaktan alamadım topu. Hayır. Şunu değiştirelim. Biz de değiştirelim. Kullan topu. Ha, bize geldi, çok iyi. Firmino ölme ölme abi, koş be. Bunu alabilir miyiz? Tamam. Şunu da alalım. Adamlarımız ölmüş. Hayır hayır, onu yapma işte. Hey, penaltı.
Abi orada kaymayacaktın ya. Tamam. Tamam, kurtaracağım abi, kurtaracağım. Kurtaracağım abi. Kesin buraya atacak bak, izle. Aa, atamadı. Hayır. Abi bizim kaleci var ya. Dakika 70. Ne diyecektim? Olmadı. Hadi şuradaki adama at. Tamam. Hayır, hayır ama. Süper. Süper. Vur. Abi. Kaleci Neuer çıktı ya. Hayır abi ya. Çok güzel atabilirdim de. Tam ölmüş zaten. Abi gol yedik. Gol yedik. Yemedik. Hadi artı 5 verdi, alırız. Çok bastım. Süper. Bas hadi. Bu adam da ölmüş. Olmaz. Bu adam ölmemiş. Bu adam ölmemiş. Bas. Lütfen bas. Bas. Vur. Olmadı. Biz bu maçı kaybettik arkadaşlar. Şunu da değiştirelim. Yüzde yüz kaybettik ya. Ama olmaz böyle şey. Maç bitti. Kaybettik. Bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Olsun, bir şey olmaz. Tamamdır. Transfer. Transfer edeceğimiz güzel bir adam. Bakalım bakalım. Hı? Bu ne? Tamam, bunu alalım. Hayır, çok kötü. Ben sadece hızlı istiyorum. Hızlı olacak. Bakayım. Hızlı olursa benim için kabuldür. Kim bu? Kim geldi? Tanımıyorum ama inşallah güzeldir. Tamam. Kötüymüş. Güzel transfer yapmamız lazım ya. 5 milyon, evet. Olmaz o ya. Hızlı yok mu? Hepsinde hızlı şey ya. Hayır, olmaz. Çok hızlı adam almamız lazım. Boş ver. Roller.
Yeni sezonda istediğin oyuncuya dokun. Şunu dokunalım. Değiştir. Tamam. Bakalım. Evet, 15 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.